Trader bu ekran başına niçin geçer? Tabii ki ilk düşündüğü şey bir an önce para kazanmak, değil mi? Bir an önce ceplerimizi doldurmak tabii. Dolayısıyla aklı hep para düşünen bir trader veya işlemci piyasadaki fırsatları görecek ve o fırsatlar üzerine analiz yapacak vakti şöyle alıp kenara atıyor. Çünkü bir an önce işleme girecek ve bir an önce para kazanacak. Yani fiyat uçuyor, yakalaması gerekiyor. Fiyat düşüyor, aman kaçması gerekiyor. İster day trade yap, ister swing trade yap, istersen yatırımcı ol. Mutlaka bir planın olması gerekiyor arkadaş. Dolayısıyla en basit şekilde nasıl bir trade planı yaparız bu ekrana daha oturmadan, daha pozisyona girmeden bu videomuz bununla alakalı. Bu arada Instagram'da hafta içi özel şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Küçük küçük analizler yayınlamaya çalışıyorum. Instagram'a da beklerim. Hadi videomuza başlayalım.
Şimdi bu ekranların başına oturduğumuzda ilk başta düşündüğümüz şey gün içinde, hele de ki gün içi trade yapıyorsak ne düşünüyoruz? Bir an önce bugün içinde para kazanmam lazım. Çünkü benim geçimim buradan sağlanıyor gibi düşünüyoruz. İşte en büyük sıkıntı burada. Bakın arkadaşlar, hiçbir ticaretle uğraşan adam her gün aynı parayı kazanamaz. Bir gün belki zarar bile edebilir. Düşünebiliyor musunuz? Her gün aynı parayı kazanamaz. Bir gün mesela diyelim ki elli bin lira kazanır, bir gün yirmi bin lira kazanır, bir gün yüz bin lira kazanır. İşte hangi ticaretle uğraşıyorsa tabii ki bu değişiklik gösterecektir. Dolayısıyla bizim yaptığımız işin burada her gün aynı parayı kazanmak ve aynı parayı maaş gibi almayı bir kere aklından çıkaracaksın ki piyasada sırf parayı değil, girebileceğin en kaliteli işlemleri nerede yakalayabileceğinin konsantresini olacaksın. Yani en iyi analizleri yapıp en iyi giriş yerlerini belirleyeceksin. Şimdi ben burada örneğimi Bitcoin üzerinden vereceğim. Çünkü bir önceki videoda dedim ki yorumlara hangi enstrümanı üzerinde örnek göstereyim veya eğitim videolarımda hangi videoları eğitim olarak çekeyim ki size yararlı olsun diye sordum. Gelen en çok yorum Bitcoin üzerineydi. Onun üzerine gün içi trade'lerde olası ihtimalle oyun planını nasıl kurgulayabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Örneğin diyelim ki burada bir pozisyonda saatlik grafikteyiz biz. Saatlik grafikleri kullanacak mıyız gün içi trade'lerde? Ana trendi görmek için evet, ama pozisyona girmek için hayır. Çünkü saatlik mum çubukları kullandığımız andan itibaren o gün içerisinde swing trade'e girer ve o gün içerisinde pozisyonumuzu olası kazanç veya zararla kapatamayız. Bir şekilde benim ertesi güne pozisyon bırakmamam gerekiyor arkadaşlar day trade yaparsak, çünkü tehlikeli olabilir. Ekranda heyecan duymamak için olası ihtimal ilk başta benim bunları zaten akşamdan çizmem gerekiyor. Bakın şimdi saatlikteyiz biz buraya. Tepe noktam burası. Pivot noktalarımı belirliyorum. Ondan sonra ikincisi en dip pivot noktam burası. Daha sonraki pivot noktam bakalım şöyle. Şu dip bir pivot noktası.
Ve ondan sonra şöyle bakıyorum. Şu dip bir pivot noktası. Hatta şurası da bir pivot noktası. Çünkü geliyor ve fiyat buradan da artıyor, yükseliyor. Daha sonra bakın şurası ve şurası da bir pivot noktası. Şu iki yer. Bak burada çıkıyor, düşüyor ve buraya da çıkıyor. Burada da aşırı derecede satış görüyor. Dolayısıyla buralar saatlikteki pivot noktalarım. Şimdi elimde ne var? Boş alanlar var şu anda. Şu boş alanları görüyor musun? Mesela şurası bir boş alan değil. Bak şurası bir boş alan. Şurası da bir boş alan. Burası değil. Burası da yarım yamalak bir alan ve şurası da bir boş alan. Dolayısıyla benim en iyi işlem yakalayacağım alanlar şu bölge ve bu bölge. Hatta burası birazcık var, şu bölge. Şimdi peki bu trend ne yönde, onu bir karar vermemiz lazım. Saatlikte baktığımızda bakın şurası tepe noktası ve dip noktamız burası, görüyor musun şurası? En son buradan çıkıyor, tepe yapıyor, düşüyor. Daha sonra ıkınıyor ve yeni en yüksek yapması gerekirken trend, çünkü yükselen bir trend. Bir önceki tepeye geçemeden hatta bu dipleri de kırarak aşağı yönlü yığılıyor. Daha sonra da alım geliyor, şu tepe noktasını yukarı yönlü kırıyor. Şimdi fiyat aslında burada bir konsolide bölgesi içerisinde geziyor ama yüksek ihtimalle burayı kırma ihtimali daha az gibi gözüküyor. Çünkü burayı iki defa test edip kıramıyor ve aşağıya yönlü devamlı dip noktaları kırmaya başlıyor. Bakın burayı da kırmış, daha sonra burayı da kırmış. İlk başta burayı kırıyor, daha sonra burayı kırıyor. Şimdi de gelen olan haberlerle bir yükselme eğilimi içerisinde. Şuradaki nokta saatlikte önemli bir direnç noktası. Benim ilk düşüncem buralarda gün içi trade ediyorsam burada küçük bir pozisyon yakalayabilirim. Çünkü önemli saatliğin direnç noktası. Yani benden üst time frame'lerin, benden üst time frame'lerde işlem yapanların daha yüksek parası vardır zaten. Çünkü onlar kaldırıcı daha az kullanırlar. Belki de swing pozisyon tutarlar çünkü. Alt time frame'lere iniyorum. Artık benim işlem yapacağım time frame'ler, time frame'ler beş dakika ve bir dakikalık time frame'ler. Hemen geliyorum beş dakikaya. Şu anda beş dakikada bir yükselen trend var mı? Bakın arkadaşlar burada dip, yeni bir en yüksek tepe, dip, yeni bir en yüksek tepe, dip, yeni bir en yüksek tepe. Belki de ya çıkacak ya düşecek. Şimdi bakacağız acaba hakikaten şu saatliğin direnç noktası çalışacak mı? Bakalım. İleri alıyorum yavaş yavaş. Bir alıcılı mum daha geldi. Tekrar alalım. Tekrar alıyoruz. Tekrar alıyoruz. Direnç noktama bayağı bir yaklaştı. Tekrar alıyorum. Tekrar alıyoruz şöyle. Bakın burada büyük bir mum belirdi ama en son dip noktasından tekrar alım gelip beş dakikanın dip noktasından tekrar alım gelip yukarı yönlü fiyatı tekrar geri çektiler. Şimdi burada trader düşünecek. Ben acaba burada şu dip noktası kırılırsa pozisyon tutabilir miyim? Neresi için? Bakın şu bölge için. Şöyle çizeyim. Şuraya kadar bir pozisyon tutabilir miyim?
Bunun mücadelesini vereceğiz şimdi. Şimdi tekrar ileri alıyorum fiyatı. En son hem bu dibi hem bu dibi kırdı. Dolayısıyla benim ne düşünmem lazım? Şimdi hem saatlikte ana trend direnç bölgesine geldi ve satış yedi. beş dakikalık mum çubuklarında trend değişti. Ben ne yapmam lazım? Artık bir dakika inip hemen bir pozisyon yakalamam lazım şu sarı alanda. Şimdi hemen ne yapıyoruz? beş dakikadan bir dakikaya inip olası ihtimalle fiyatın bana bir fırsat tanımasını bekleyip daha sonra satışa geçmeyi düşüneceğim. Çünkü iki tane dibimin aşağısında fiyat kapattı beş dakikada. Şimdi bir dakikaya iniyorum buradan. Fiyat burada bakın böyle fırsat tanımaya başladı. Yani bir geri çekilme, yükseliş olmaya başladı. Ben ne düşünüyordum tabii burada? Ana direnç noktam neydi? bir saatlikte satış gelmişti. bir saatlik mum çubukların direnç bölgesinde yüksek satış geldiği için olası ihtimalle fiyatların aşağı doğru süzüleceğini düşünüyorum. Geliyorum buraya. Şimdi şöyle bir satıcılı mum gördükten sonra diyorum ki ben şu en son alıcıların bitirildiği yere satışımı verip yukarı stop mesafemi ayarlayabilirim. Yani şurada bir işlem tutabilirim. Risk ödül oranı, oranımı da ben bunu en az şöyle bir iki gibi ayarlayabilirim. Bakalım sol tarafa alıcı gelen bir yer var mı? Hmm, mesela şurada alıcı gelmiş. Bir dip noktası şurası. Mesela şöyle bir bölge. Dolayısıyla buralardan alım gelebilir. Bu kar yerimi biraz daha kısmak zorundayım. Peki ben böyle kar yerimi kısarsam bu risk ödül oranı bana yeter mi birebir? Hayır. O zaman ne yapıyorum? Biraz daha risk alıyorum ve bu satıcılı mumdan sonra ben pozisyon tutmaya başlıyorum. Biraz da şöyle yukarı stop mesafemi ayarlayayım. Yani şu anda fiyatın bana sunduğu olasılıklara göre pozisyon yakalamaya çalışıyoruz. Bundan sonra fiyat artık bakın tek mum çubuğuyla, pardon bir dakikada, evet bir dakikada buradan satış gördükten sonra tekrar satışıyor. Olası ihtimalle benim satış yerime, çünkü pozisyon aşağı yönlü trend devam ettiği için bir dakikada yaklaşık olarak iki dakika içinde ben işlemden çıkmış olurum. Ha burada diyeceksin ki sen pozisyonunu bire iki, bire iki buçuk gibi, iki nokta otuz sekiz gibi buraya gelmeden tuttun ama buranın aşağısına da sarktı. Yani diyeceksin ki ben buradan bire üç buçuğu, yani risk riske aldığım para diyelim ki on bin liranın otuz beş bin lira kazanmak varken gittik biz burada yirmi bin lira para kazandık. Ha, yani bu gerçekleşmiş olabilir ama senin bir sistemin varsa ve bire iki pozisyon tutan bir sistemin varsa, ortalamada yüksek de kazanç sunuyorsa gelip burada bunu bire üçe çıkarmaman gerekir. Dolayısıyla burada da bir ne vardı? Sol tarafa baktığımızda burada bir destek noktası varken olası ihtimalle buradan destek gelebileceğini düşündüğüm için ben ne yaptım? Buraya daha fiyat düşmeden buradan alımımı yaptım ve pozisyonumu, kısa pozisyonumu kapatmış olduk. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Olasılıklar hep senden yana olsun. Allah'a ısmarladık. Bay bay.